Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, bizlere destek olmak için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Yahudi yerleşimciler İsrail askerlerine saldırdı. Bir asker hayatını kaybetti. Batı Şeria'da Yahudi yerleşimciler askeri kamp içinde kurulan çadırı boşaltmak isteyen İsrail sınır muhafızlarına saldırdı. Filistin'de Batı Şeria'nın kuzeyindeki Yitzhar yerleşimi yakınlarındaki Yahudi eylemciler kapalı bir askeri bölge içinde kurulan bir çadırı boşaltmaya yönelik operasyon sırasında İsrail sınır muhafızlarına saldırdı. Olayda bir sınır muhafızı hayatını kaybetti. İsrail İç Güvenlik Bakanı Ömer Barlev, Samiriye'de sınır muhafızlarına saldıran Yahudi saldırganlarla Kafr Kasım'da polislere saldıran Arap milisler arasında hiçbir fark yok diyerek yerleşimcilerle sıkı bir şekilde ilgilenilmesi gerektiğini söyledi. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.